Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo, Leyza, Pozitif, Reklam, Kabel Müzik, Türüt Fırın ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınımızı İstanbul Sultangazi Habibler Merkez'de, Habibler Oto Yıkama'da hem memleketlim hem çok sevdiğim değerli abimizin ve oğlunun iş yerindeyiz.
Habibler
Araba yıkama üzerinde iş yeri var. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Evet.
Hoş geldin Miraç abi.
Sağ olasın. Selamun aleyküm diyelim.
Aleyküm selam.
Ee, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Turgay, şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Sizi izleyiciler açısından e, Turgay kimdir, nerelidir, kimin oğludur?
Rize Kömürcüler Köyü'nden e, Salahalıyım. E, Pala Yunus'un oğluyum. Yunus Avcılar'ın oğluyum. E, yedi senedir oto yıkama işiyle uğraşıyorum. Habibler Oto Yıkama e, dükkanı çalıştırıyorum.
Güzel.
E, başka ne diyeyim ki yani?
yedi, yedi senedir Turgay e, bu üzerinde, araba yıkama üzerinde e, hizmet veriyorsun.
Evet. Evet.
Adresi bir alalım e, sizden.
Eski Edirne Asfaltı, Yıldızlar Caddesi, No kırk iki.
Hı, numara kırk iki.
Ee, Habibler Sultan Gazi.
Habibler Sultan Gazi'den değerli izleyiciler, on numaradan e, Turgay kardeşimizin iş yerine ulaşırsınız. Arabanızı on numara en güzel şekilde e, yıkanır. E, hiçbir çizik de olmaksızın. Kesinlikle öyle bir şey olmaz.
Evet.
E, değerli izleyiciler, Turgay kardeşimiz e, gerçekten efendi, dürüst. Bak yedi yıldır bu işi sürdürüyor. E, helal olsun. E, başarılarının devamını diliyoruz. İşlerinde bol kazançlar diliyoruz. Dışarıda ben gezdim. E, hiç boş yok. Yani e, devamlı araba, araba yıkatmak için e, bazen bekleme dolayı ama kaç dakika sürüyor araba yıkama?
kırk ile kırk beş dakika arasında sürüyor bir araba yıkamamız. altı tane personelle beraber çalışıyoruz.
Evet. Güzel.
kırk kırk beş dakikada çıkartıyoruz arabanızı, tertemiz yapıyoruz.
Evet.
Miraç abi.
Üz-, evet, ücreti sormuyoruz. Yani gayet uygundur. Turgay öyle e, şey yani gönlü zengindir. Öyle bir pahalılık falan yok. Değil mi?
Yok.
Evet. E, şimdi Turgay, e, Rize'nin neresinde doğdun?
Sala'da.
Salah Deresi'nde doğdun.
Salah Deresi'nde var.
Evet, neresi? Salah'ın neresi?
Kömürcüler Köyü.
Kömürcüler, e, Hodres'te doğdun e, dediğin gibi.
Hodres'te, evet.
E, iki yaşında geldin.
iki yaşında ben buraya geldim. Evet.
Yaş kaç oldu bu arada?
otuz üç yaşındayım.
otuz üç maşallah göstermiyorsun ama böyle yirmi beş yirmi yedi iyi.
Yok, o dışarıdan bakılınca öyle.
Ha? Yok, beyazlama beyazlama yok.
Ha, beyazlamam yok. Irkçı olaraktan beyazlamamız yok.
Evet. Turgay iki yaşında geldin. E, memlekete özlem duyuyor musun?
Tabii ki duyuyoruz da işimiz gereğince gidemiyoruz.
Evet. Ara, evet.
Aslında her sene niyetleniyorum işte yazın gideceğim, kışın gideceğim ama bir türlü nasip olmadı yani oraya gitmek.
Evet, arazi var orada.
O kadarını bilmiyorum. Var, vardır tabii ki vardır yani.
Evet, var tabii, olmaz olur mu? Değerli izleyiciler, e, yanımızdaki röportaj yaptığımız genç delikanlı Turgay
Evet.
Pala Yunus. Niye ona Pala diyorlar?
Vallahi Yunus abi. Herhalde büyük bıyıkları çok olduğu için.
Evet. Evet, Yunus abi bir şey tanımazlar.
<laughs>
Pala Yunus dedikleri zaman Yunus Avcılar.
Evet.
Yunus abi eski Rize'de eski minibüsçü. Abisi Musa abi. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz her ikisine de. Hep memleketi terk ettik. Geldik buralara ama bağlantıyı kesmiyoruz tabii ya. O zaman kamyonlarla e, Bekim Baban anlatmış. Çarşıya gidilirdi. Araba doğru dürüst yoktu.
Evet. Çok eskilerini hatırlamıyorum ama minibüs oldukları zamanı hatırlıyorum yani.
Şimdi evet. Şimdi, evet. Turgay, e, nasıl evlilik yaptınız onu da soralım size.
Bir buçuk iki sene oldu işte evleneli.
İkisini.
Bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Hanım nereli?
Sinop'ta.
Sinoplu. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Sevdalıkla evlendiniz değil mi?
Ha.
Öyle sevdalık eder.
Evet.
<laughs> Zaten sevdalık olmazdan olmaz. Evet Turgay, e, önemli olan huzurlu, mutlu bir hayat geçirmeniz. E, önemli olan da odur. Turgay, e, artık dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Sizi izleyecekler, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla?
Selam söylüyorum herkese. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese selamlar, saygılar.
Evet, e, biz de e, tüm izleyicilere, izleyenlere selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Değerli izleyiciler, e, Turgay kardeşimiz e, efendi, dürüst. Bunu her zaman söylüyorum. Avcılardan soy ismi. Biz de avcılar eniştesiyiz.
Evet.
Enişteyi seviyor musun Turgay?
Seviyoruz. Sevmez olur muyuz Miraç abi?
Eyvallah, eyvallah. Biz de sizleri çok seviyoruz. Biz herkesi çok seviyoruz daha doğrusu.
Evet.
Değerli izleyiciler, e, bu tanıtımları niye yapıyoruz? İnsanlarımız bir yerden bir yere gitmiş. E, bugün Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da diyelim. E, bu genç kardeşimizin amcaları var, arkadaşları var, eşi dostu yayında görecek, hatırlamış olacak. Yani çünkü yayında nereli olduğunu söyle, söyleyince var bizim e, yakın akrabamızın, amcamızın oğlu diye bunu lanse edecek. E, icabında herhangi bir yolda da gördüğü zaman tanımış olacak. Bu yayınlarda özellikle onun için gerçekleşiyor. Bir de sizden bir de arşivimizde oluyor, ölenler oluyor Allah gecinden.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ee, çok sayıda vefat edenler var. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde beri bu yayınlar devam ediyor. Devam ediyor.
Doğrudur abi.
Ee, ölenlere de değerli izleyiciler Allah'tan rahmet diliyoruz. Turgay bize söz verdi. Ee, bir on sene arabayı bedava yıkayacağım ama biz onu demiyoruz. Birkaç sene yıkasa.
Miraç abi bu ara araba aldın mı sen?
Bu ara ben arabayı sattım. E, alacağım inşallah. Biz onu espri yapıyoruz.
İnşallah.
E, Turgay bize seve seve.
İlk aldığın zaman yıkaması bizden olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ee, çok teşekkür ederim Turgay, seni seviyoruz.
Ben teşekkür ettim abicim. Sağ olasın.
Ee, kamerayı da biz kime verdik, çekimini yapacak.
Allah razı olsun. Sayın Yavuz Avcılar, kameramanımız.
Evet değerli izleyiciler, e, kamera çekimini de gene Avcılar, e, Yavuz Avcılar genç kardeşimize verdik. Tarif ettik. Bizim kameraman kardeşimiz yoktu. Tarif edince gençler biliyor nasıl çekim oluyor.
Evet.
Sağ olsun o da güzel çekim yaptı. Katkısı oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine de. E, kameraya bir el sallayalım. E, yayından e, çıksın.
Sağlayalım.
Çay varsa bir çay içip biz e, bak işlerimiz güçlerimiz var.
Tabii ki Miraç abi.
Tamam mı? Biz öyle sürpriz yaparız biliyorsun değil mi?
Evet, bayağı bir sürpriz oldu yani.
<laughs> Evet. Yakışıklı salla. Teşekkür ederiz.